Selamlar dostlar, Barbunya T V kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugün yine Metin iki Marmara'nın üçüncü bölümündeyiz. Madem yeni başlayan bir insan için epsiz yardımsız gelişmenin en kolay yollarından biri. E, madenimizi kazacağız. Böylelikle bir miktar yank elde edebileceğiz. Bu yanklarla elimizden geldiğince güzel şeyler yapabileceğiz. Bugün tüm karakterlerimi otuzuncu seviyeye alacağım ve otuzuncu seviyede bir süre kalacağız arkadaşlar. Çünkü otuzuncu seviyenin nimetleri bitmiyor. Maden var, balıkçılık var, E T P'ler var. E T P'ler biraz zor olsa da E T P dahi yapabiliyorsunuz otuzuncu seviyede. E, bundan kaynaklı olarak da arkadaşlar bir otuz seviyede bir iki üç bölüm durmayı planlıyorum. Bununla beraber iki tane daha karakter açtım. Biri Kehrikah, biri de O B R diye. O B R Or, Orb'un öyle çarpı tersi mersi. Kehrikah da çok güzel nick geldi benim nickim gözüme ya. Böyle Kehribar'ı Kehrikah yaptım. Güzel nick, bayağı güzel nick, beğendim. Gracie'si de geçen bölüm hiç görememiştiniz. Ona istinaden onu da bugün getirdim. Onu da otuz level yapacağım. Onun görevleri çok zorlayacak. otuz levelde otuz tane görev olacak ama tüm görevlerini de onun da yapacağım tabii ki. Kendi karakterimizi de otuz level yapacağız. Biliyorsunuz bizim bütün görevlerimiz tamamıyla tertemiz. Şu verilecek bir görev arkadaşlar zaten. Bir av görevimiz var. Bu av görevimizi de yapacağız. yirmi ikinci seviye görevi. otuz level olduğunda zaten tüm hepsinin av görevlerini tamamlarız. Bu iki karakterim de tamamıyla maden karakterleri olacak. Çok güzel madenler yapacağız arkadaşlar. Birinci köy olsun, ikinci köy olsun. Çok hoş madenler bizi bekliyor. Hadi dilerseniz ikinci köye götürelim. Hesaplarımızı ikinci köyde bir kasılmaya bırakalım. Ben çok ters bir günde başladım. X P bonusu gitti, liderin kitabı gitti. Ama üçüncü bölüme saklıyordum. Sizler üçüncü bölümü erkenden çekmenin lüzumu yoktu. Ondan dolayı e, bugün iki saatte otuz olacaklarsa dört saatte olacaklar belki ama bir şekilde otuz olacaklar arkadaşlar. Şöyle dostlar gördüğünüz gibi başladık. E, burada kasılabileceklerini düşünmekteyim. Arada sırada pot basacağım bunlara. Onun haricinde burada hızlı hızlı kasılacaklar. E, hatta e, bir saniye şunları da basalım. Bir, bir adet ölümcül çıktı. Evet dostlar, Probiyotik adında bir birinci köy karakteri oluşturdum. Bu karakter on levele kadar duracak ve on levelde sürekli olarak etkinliklere katılacağız bu karakterle. Güneş özütü etkinliği var. Buna elimden geldiğince katılmaya çalışacağım. Biliyorsunuz güneş özütlerinin ticareti olan bir etkinlik ve on tanesini bir won'a dahi satabileceğimizi düşünmekteyim. Bu yüzden en azından bir on tane yapmayı planlıyorum. Böylelikle bir won'umuz olur ve eldivenimize biraz daha yaklaşmış oluruz. Evet dostlar, sonunda oyun atmadan bir metin bulabildim C H beşte. Şöyle bunu keseceğim bakalım. Biraz yavaş kesecek başlangıçta. Biraz da canı gidecek. Ama kesecek sonuçta. Umarım kesecek. Kesebiliriz değil mi? Keseriz keseriz. Evet, ilk metnimiz düşüyor. İçerisinden hiçbir şey atmıyor. Bir metnimiz daha devriliyor arkadaşlar. Bakalım içerisinden bir şey atacak mı? Bundan da atmadı ama büyük iksirimiz var, onu alalım. Evet, üçüncü metnimizde skilllerimizle birlikte keseceğiz. Bakalım. Ama siz benim gerçekten canımı sıkmaya başladınız. Bir metnimiz daha hızla devriliyor. Yine hiçbir şey atmadı. Ama şöyle epey verelim. Defans artsın. Oo, bunu hiç kesemeyiz artık.
Bir adet beceri kitabı kaç. Kırmızı kurt ruhuymuş arkadaşlar o da. Evet, bir metnimiz daha kesildi. İçerisinden turkuaz elbise, fil diş takımı ve ayı safrası çıktı. Turkuaz elbiselerimizi ve fil diş takımlarımızı biriktirelim. Evet, bir metnimiz daha devrilecek. Herhalde öyle hissediyoruz. Böyle bir devrilmekle devrilmemek arasında git geller içerisinde metinimiz. Sanki bir devrilmek istiyor. Evet, istedi ve hiçbir şey çıkmadı. Neyse, potumuzu alalım, keyfimize bakalım. Evet, kesiliyor. Bakalım bundan avare alalım. Beceri kitabımız var. Sağlık olsun. Şey, evet, sağlık olmasın. Yalan olsun. Lanet olsun. Şunu keseyim bari. Bir gariba, garibanım ben. Ben, ben garibanım. Beni elleme. Ben garibanım. Benim metnimi elleme. Ne yaparsan yap. Rekabet diyorsunuz da biz aynı ırktan, aynı bayraktanız. Garibanların metnine dokunulmaz. Öğrenin bunu. Evet, gelmedi zaten. Bence görmedi. Görse gelirdi. Evet, bir metinden düşürebilecek miyiz? Abi. Lan! Bizim metnimizi kesiyorlar. Mavi bayraklar bizim metnimize dadanıyorlar. Haz edemeyeceğimiz bir durum. Buna da geliyor. Bak beni öldürmeye çalışıyor. Beni öldüremezsin. Hain. Bu nasıl bir rekabet ya? elli tane herif var her yerde. Metin kesemiyor. Plan değiştiriyorum. Mavi bayrakların asla bulamadığı bir yer. Tam olarak şu bölgedeki bölümde de metinler bol bol çıkıyor arkadaşlar. Bir metin daha düşüyor. Allah'ım metinlerden hiçbir şey atmıyor. Beni yıldıramayacaksınız. Bugün o güneş özütünü düşüreceğim. beş tane de olsa düşüreceğim. Şöyle başarabiliriz. Bir tane daha metnimiz düşüyor. Bundan inanıyorum. Atacak. İnanıyorum. Ne attın? Şimşek çağırma. Ben birazdan başka bir şey çağıracağım. Boş atacak. Aha, güneş özütü attı be işte. İşte arkadaşlar şöyle foto alalım hemen bir tane. Ah. Şöyle bir güneş özütümüzü aldık. Tertemizinden bir güneş özütü. Gördüğünüz gibi üç milyon H P içeriyor. Bakın ayrıntıyı kesin üç milyon. Dövüş metnimizi keselim. Evet, bir dövüş metnimiz kesilecek ama galiba çöktüm. Evet. Bir tane daha düştü. ikide iki yapıyoruz ve de ikide iki yapıyoruz. Ayı saframız var iki tane. Gözlerim, gözlerimin yaşardığını bana bakarak görebilirsiniz ama kameram kapalı. üç milyon H P içerir. Gün geçmiyor ki hileci bir arkadaşımız, yani şu sırada Almanak, burada fantezi yapmasın. Oğlum aşiret gibi bütün C H'lere binmişler. Evet, bir metnimiz daha düşüyor arkadaşlar. Yine bir dövüş metni. Bu dövüş metinleri bizi seviyor. Bakın şimdi. Çok sevdi bizi mesela şu an. Sunucu elim havada kalıyor sunucuda hep ya. Ah shit, here we go again. Biraderim. Me and George, that's my boy. Gün geçmiyor ki bir dövüş metni daha devrilmesin. Bu dövüş metninden biliyorsunuz ayı safrası dağıtabiliyor. Yani dövüş metninden çıkan yaratıklardan. Ve nimetli bir metin bu dövüş metni ki ne nimetli bir metin, bakın şimdi.
Size kanıtlayacağım bunu. Gördüğünüz gibi. Yani üç milyon H P içeren güneş özütü dövüş metninden düşüyor arkadaşlar. Şöyle bir hileci kardeşlerimize bir selam çakalım şu taraftan. Şöyle hazır aşağı inmişken. Maazallah kullanmazlarsa olmaz biliyorsunuz. Çok mu aşağı indik? Sanki bir yanlış indik. Selam vermezsek olmaz. Bakın yedi yirmi dört çalışıyorlar yani. Yemeyip içmeyip burada otohava bırakmışlar, çalışıyorlar. Gördüğünüz gibi Jaspasa kardeşimiz, çok muhteşem kardeşimiz. Bak maşallah maşallah. Evet, burada da bir silahlı eldet, silahı eldet diye bir arkadaş. Yine takılmaçlarda maşallah eli o kadar uzun ki daha buradayken üç metre ötedeki adamı kesebiliyor. Yine biri, biri bizim mekanı keşfetmiş yine, Allah kahretsin. Hak ediyor. Hak ediyor. İngiliz Bilal. Gördüğünüz gibi İngiliz Bilal. Burada metnimizi dalan bir hain mavi bayrak var. Neden bunu yapıyor bilmiyorum. Neyse, sorgulamayacağım. Biri bana vuruyor. Bir şeyler oldu. Canım gidiyor. Evet, İngiliz Bilal'e çıktı. Sen benim metnime daldın, ben de seninkine dalacağım. Bu hayat böyle. Hiçbir şey çıkmasın. Ona da çıkası tuttu. Allah kahretsin ya. Allah'ım ya Rabbim. Hepsi buradalar. Herkes keşfetmiş. Bak üzüntü metni. Bak, bizi üzme. Sen bize ilk güneş özütünü atan, siftahı açan sensin. Sensin. İlk defa emektar kardeşlerimizin olmadığı bir C H görüyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiçbir yaratık burada yanlışlıkla ölmüyor. Bir metin daha deviriyoruz. Bakalım devirebiliyor muyuz veya deviriyoruz gibi. Evet, devirdik. İçerisinden hiçbir şey atmadı. Bu güzel mekanda da çıkabiliyor metin. Mavi bayraklardan gizli olarak bir adet daha metin buldum. Hadi bundan çıkar. İlk savaş metni güneş özütümüz çıksın artık. Çıksın. Beceri kitabımız ne? Oo, suikast. O muhteşem dövüş metni. Ah, işte bize dövüşmeyi öğreten o muhteşem metin. Hop, bir ayı saframız daha var arkadaşlar. Ayı safrası iyidir. Ayı safrasıyla item deneriz. Bir metnimiz daha kesilsin onunla beraber. Evet, bir beceri kitabı. Ayı saframızı aldık mı? Aldık herhalde. Evet, almışız. Deri ayakkabımız neymiş? Kurt atlayışı. Yine bir atlayış çıktı. Bakarsınız bundan da düşer. Düşer mi? Düştü. Düştü. Düştü ama kırmızı iksir orta düştü. Güneş özütü değil. Ben temiz kalpli bir insanım. İnanıyorum. Bugün hedefimize ulaşacağız. Evet, bir metnimiz daha düşüyor arkadaşlar. Lütfen güzel bir şeyler çıkart artık. Lütfen. Daha ne oluyor? Ve internet gitti. Yo. Lan neden in? Alo oyun. Oyun çabuk. Çabuk oyun. Oyun sürekli oyundan atıyor ya. Al işte çıka çıka beceri kitabı çıktı ondan da. Neyse dur hemen hızlıca buna. Bir adet daha düştü. Hii, on bir level olduk. Lanet olsun. Neyse sağlık olsun. Aa, on bir level olmamız iyi oldu. Hava kılıcı B K düştü. İyi güzel, hava kılıcı B K dediğin hava kılıcı olur. Bir adet daha güneş üstü çıktı arkadaşlar. Hiç beklemiyordum <laughs> çıkmasını. Ateş hayatı da çıktı. dört tane oldu güneş üstümüz. Hadi bakalım. Evet, bir tane daha güneş üstü aldık. Harika gidiyoruz. Şu an bir Bir böyle bir dinlenince ben şansımız arttı. Ejderha yardımı beceri kitabı harika. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir arkadaşımıza da eventten kastığımız tüm güneş özütlerini bir won öneme satıyoruz. Hayırlı olsun. Şimdi dostlar güneş özütlerini de kastık. Biraz fakirin üzerindeki paraları da aldım. Şu beceri kitapları da artık yani satılmayan beceri kitapları. Ee, bir arkadaşımıza da beceri kitaplarını parça sandığına çevirir misin dedim ama o yanlışlıkla beceri kitaplarını parça sandığına çevirmek yerine gitmiş normal beceri kitabına çevirmiş. Ondan dolayı sadece hamle beceri kitabı alabildik. Biliyorsunuz ki probiyotik karakterimizde biraz ayakkabı vesaire kasmıştık. Bu ayakkabılara istinaden de iki dört tane ayakkabı, iki tane de kolyemiz oldu. Bunları şimdi artı basacağız. Artı basma eşyalarından bir kaplan postu eksik. Ben bir kaplan postunu alacağım. Gördüğünüz gibi bir on kırk beş M gibi de bir paramız oldu. Yakında eldivenimizi alacağız gibi geliyor. Şimdi öncelik olarak tabii ki şu demir plakalardan başlayacağım. Bakarsanız probiyotik karakterimize güzel bir zırh elde etmiş oluruz arkadaşlar. Ee, şöyle iki tane e, basabilecek şekilde ayı safran var. Eğer artı altıya geçirebilirsek çok güzel olur. Evet, kuyumcuya geldik. Ben bir kuyumcuya baktım. Kuyumcu bir bana baktı. Şöyle bir hemen bir sinematik verelim şöyle. Bir saniye. Evet. Şimdi kuyumcuyu cezbettiğimize göre ayakkabılarımızı sekize kadar basabiliriz. İlk ayakkabımızdan başlıyorum. Evet, yedi deniyoruz. yedi de yandı. Kuyumcu yapma kuyumcu. Güzel cezbedemedik galiba. Kuyumcu ne yapıyorsun? Neyse, hiçbir şey yokmuş gibi. Bu artı sekizmiş zaten. Ve bu da kırmızı domuz kurdele istiyor. İkisi, ha, şu şu. Kuyumcu bunu yakarsan sana arkadan armağan vereceğim. Aferin aferin, bak korkunca. Hii. Lan artı yedide bastın. Armağanın geliyor kuyumcu. Kuyumcu sana armağan getirdim. Al onu, belki bir boka yararsın. Evet, güzel bir artı basım oldu. Devam edelim. Dostlar ben dört tane daha maymun yumurtası edindim. Bu maymun yumurtalarını da açmak isterim. Öncelikle bir isimlerini koyalım. Şimdi dört taneden bir tanesi bir günlük. Bu bayağı tip altı gibi. Tip dörtmüş zaten. Çok bir günlük zaten. Hiçbir işimize yaramaz tip altı da olsa. Bir adet üç günlük var arkadaşlar. iki skill. bir sıfır başlangıç. Bu da tip ikiymiş. Hiç yüzümüz gülmeyecek gibi. sıfır bir sıfır bir başlangıç. <laughs> on günlük tip dört.
Yani daha kötü nasıl başlayabilir? Bir adet de sıfır altı sıfır yedi başlangıç var. Böyle bir sanki bir tip iki var bunda. Tip üçmüş. Şunları petimize yedirelim bari. Bizim petimiz tip kaçtı acaba? <laughs> Bizim petimiz ka- tip kaçmış? Tip iki pet bir büyütüyoruz aslında. Şurada bir tip dört var. Bunu mu büyütsek? Evet, bunu büyütmek daha mantıklı geldi arkadaşlar. Bir saniye. Şunları bir satalım. En azından tip dört tip dörttür. Bir tane pet yanımızda bulunsun da tip altı çıkarana kadar durabilir. Kötü siyah fırtına Johanlar. Yeni bir günden merhaba dostlarım. Gördüğünüz gibi Seyis'imizin yanına geldik. E, nasipse Graces ve Orb için güzel bir şekilde at görevlerini alacağız. Ondan önce beceri kitaplarımızı da biriktirdim. Bu beceri kitaplarını da okumak istiyorum. Şöyle dönüşüm kitabımız bakalım geçti. E, bakalım birinci seviyeye geldi dönüşüm kitabımız. Jinno Lisan kitabımız da geçti. İkinci seviyeye geldi. Chunjo Lisan kitabımız geçmedi. Zehirli Ok beceri kitabımız yine geçmedi. Bakalım ne zaman geçecek çok merak ediyorum. At evcilleştirmemiz geçmedi. Combo ustası geçti. Harika, kombomuzu da aldık. Onu da şöyle koyabiliriz bence artık. Arkadaşlar biliyorsunuz gün geçmiyor ki Barbunya yine üç tane daha maymun yumurtası almasın. Bunları da bir açalım. Şöyle üç tane maymun yumurtam var. Bir tanesi bir bir başlangıç, yedi günlük sıfır altı defansı var. Tam bizlik bir başlangıcı var. Şöyle boyutu da güzele benziyor. Lütfen. Ah be, yine tip dörtler bırakmıyor peşimizi. Haydi bir tane daha. Şöyle bir altı sıfır yedi başlangıç. Yine bu bir tip beş gibi sanki. Yine tip dört çıktı. Bir tip beş çıksa yine kullanırız tip beşi de. Şöyle bir adet bir yedi, bir başlangıç dört günlük var. E, bu da zaten Allah'ını bulmuş bir maymun. Gördüğünüz gibi baya baya çok kötü maymunlarımız yine bizi buluyor şu gibi. Geçmiyor ki Burki yine zarar etsin. Şimdi dostlar biliyorsunuz ki at görevimizi yapacağız. At görevimiz için şöyle yirmi tane madalyon aldım. Bunun önce on tanesini Gracie ise on tanesini de kendime almak istiyorum. Şöyle Gracie'ye verelim. Tabii ki Gracie'nin de beceri kitaplarını okumadan olmaz. Şöyle bir adet Chunjo Lisan kitabı geçmedi. Jinno Lisan kitabı geçmedi. Ne kadar şanssız bir kızsın sen. Bu da geçmesin. Bu da geçmedi. Harika bir güne başladık gerçekten. <laughs> Devam edelim. Şöyle seyisimizden ilk at görevimizi alalım. At sürmek istiyorum. At madalyonumuz da var. otuz dakikalık bir görev verdi bize, at madalyonumuzu alıp yirmi tane yabani okçu öldürmemiz gerekiyor. Bu yirmi, yirmi beş sanki bu. Yanlış hatırlıyor da olabilirim. Neyse. yirmi tane öldüreceğiz arkadaşlar. Onlar da tam olarak şu bölgede bulunuyorlar. Ne, hangi bölgede? Şu bölgede. Şu. Evet, şu bölgede bulunuyorlar. İlk yabani okçumuzu bulduk. Şöyle keselim. İkinciyi de bulduk. Üçüncü, dördüncü, beşinci. Şöyle altıncı, şöyle yedinci, şöyle sekizinci. Arkamızda biraz sürü birikti ama şöyle dokuzuncu, kaç kaç kaç. Şöyle onuncu, şöyle on birinci, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. Bununla da yirmi arkadaşlar.
Görevimizi de tamamladık. Şöyle seyisimize gelelim. Yetenek sınavı sonuçlarını verelim. Yarın at resmini yüz bin yanga alacağız. Yarın dediği aslında arkadaşlar dokuz, on iki saat, on üç saat, aslında yirmi dört saat değil tam olarak. Yarın demesini neden böyle diyor bilmiyorum. Yani gecenin bir yarısı at resmimizi gelip nöbet tutan askerler gibi alabileceğiz. Şimdi Orb'dan da isterseniz bu görevi yapalım. Böylelikle iki karakterimizin de artık bir atı olsun. Evet, şimdi yakışıklılığıyla bizi bizden geçiren Orb karakterimize girdik. Gördüğünüz gibi çok muhteşem duruyor. Bakın bu Ninja'nın her silah tutuşu bir ayrı güzel. Bakın bunu böyle tutuyor, bunu böyle tutuyor, bunu da böyle tutuyor. Yani bunu biraz kötüleştirdiler. Eskiden daha güzeldi ama bir şekilde tutuyor arkadaşlar. Şimdi gidelim Orb karakterimize de hızlıca görevimizi tamamlayalım. Evet, bir adet yabani okçumuzu buldum. Şöyle keseceğim. Yanında yüzbaşı var, biraz sıkıntı olabilir. Şöyle bir adet metin buldum. Metinden belki düşürebiliriz. Evet, yüzbaşı varken bu metin biraz zor olacak gibi. Komutanım sizi kayıtlamak istemiyorum. League of Legends'taki Vayne'e çevirdiniz beni komutanım. Komutanım sizi ben ne ara canını doldurdun ya? Tamam. Büyük oynamak istiyorsun anladığım kadarıyla. Oynayalım. otuz level silah çok iyi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu metinleri kesebilmemizi sağlıyor artık. Evet, çok fazla bir şekilde yabani okçumuz birikti. Onları bir keselim. Benim bildiğim kadarıyla metin düştükten sonra bunlar bize sayılmıyor. Şöyle attım mı hepsi ölecektir muhtemelen. Evet. Şunu da keselim. Hadi bakalım. Şöyle petimizi besleyelim. Şöyle ayaküstü metnimizi de kestik arkadaşlar. İçerisine öldürücü darbe taşı ve beceri kitabı attı. Bakalım neymiş? Karanlık taş beceri kitabı. Akmasa da damlar beceri kitaplarından. Şöyle nesnesi Nesne X P'mize de bunu bağışlayalım. Şöyle bir adet daha yabani okçu buldum. Son üç tane kaldı. Bunu da keselim. Ama sen bizim yabani okçularımızı kesiyorsun. Son iki tane. Şunu da keselim. Seni lanet olası mavi. Buraya gel. Ah lanet olsun. Ah shit. Here we go again. Ah shit. Here we go again. Ah shit man. Dünyanın en güzel fight'ına hoş geldiniz. Lanet olası. Al sana. Aa, okçunun gücü. Okçunun gücü. Aa, neden ölmüyorsun ya? Tamam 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 biz ölüyoruz. Biliyoruz ölüyoruz. Biz ölüyoruz. Ama ben atacaktım onu. Benim asıl skill'imi atamadım. Aa, ama hile yapıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Hile yapıyor şu an. Mızıkçılık yapıyor. Mızıkçılık yapmaya devam ediyor. O öyle olmuyor paşam işte. O öyle olmuyor. Öyle olmuyor paşam. Anladın mı? Öyle olmuyor. İşte benim sütunu yemesi. Güzel. Sütunu yemem iyi oldu aslında. Erkenden sütun yersem onu en güçlü silahımla vurabilirim. Ama yaratıklar bana vuruyor, yaratıklar. Yaratıklar vurdu. Hayır. Başaramadık. Yaratıklar vurdu. Başaramadık. Bir gün geleceğiz ve burada arkadaşımızı keseceğiz. O günü, o gün yakındır. Geleceğiz ve keseceğiz arkadaşlar. Bir gün biz de keseceğiz. Neyse. Ama hile yaptı. Burada gördüğünüz bir ata bindi. Ne bileyim gitti güçlü yabani generalleri üzerimize çekti falan. Bir fight'ımızı fight attı yani. Ve seyisimize geldik. Yetenek sınavı sonuçları dedik ve yarın tekrar gel dedi. Yani gece tekrar gel dedi. Metin iki günüyle varsayarsak arkadaşlar. Ha, gelmişken şu Yangshin'e de görevimizi verelim. iki üç tane görevimiz vardı. Onu da hemen alalım ondan hem.
Şöyle Çegrap için hediyeden. Oo, bir beceri kitabı verdi. Şimşek atma beceri kitabı. Şu hava kılıcı olsa mesela, yani Yangshin'cim. Biliyorum eşit davranıyorsun ama. Şöyle biyoloğun isteği görevi geldi. Ork dişi görevi yani. Asıl en önemli görevimiz geldi. Onu da alalım. Sizlere ufak bir tüyo da vereceğim bununla birlikte. Arkadaşlar ben bir şey denemek istiyorum bu arada. Ee, biliyorsunuz bir yedi zeka veren altın küpemiz var. Ve ateşi ok intle güçleniyor. yedi yüz yetmiş beş S T R veriyor şu an vururken. Bunu takınca kaç S T R oluyor? Ulan düştü S T R'si bunun. Nasıl intle güç, güçleniyor? Evet, gördüğünüz gibi Gameforge'un çok muhteşem garipsenmeleri. Mesela şu sekiz yüz doksan sekiz Gameforge ne yapmaya çalışıyorsun anlamadım ki ben ya. İnsanları böyle kandırıp inte vermelerini mi sağlıyorsun? Statü sıfırlama kağıdı aldırmaya mı çalışıyorsun? Şöyle ben arkadaşlar bir vahşi uzman kesmedim de demem bu bölümde. Bir adet de vahşi uzman keselim. Ve bir tane bayağı da sağlamsın sen ha. Bir tane de üstte olacak. O üsttekini de keselim. Eğer tabii ki kesilmediyse. Ki zannetmiyorum kesmemişlerdir ya. Evet, üstte olanı kesmişler. Oo, general. Aa, bana geliyor. Aa, o iki buçuk, aa, dört K ulan P V P'de oynuyoruz sanki. Bir iki buçuk K yedim, bir de dört K yedim gördünüz. Ama bence bir can, bir gıdıklattım sanki onları. Bak bir daha gıdıklatacağım şimdi generali. Bak gördünüz mü? Bir gıdıklayabiliyorum en azından. Dostlar tam bu bölgede ork adında bir yaratık çıkıyor. Bu ork adında yaratık aslında biyoloğun deneyindeki görevin ta kendisi. Ee, normal ork dişi envanterinize geliyor bunu kestiğinizde. Tabi hemen gelmiyor diğer şeyler gibi. Ama gelebiliyor. Bunu bir keselim bakalım. Belki düşürebiliriz. Bakın gördüğünüz gibi tek de geldi. Ee, bunu tek diğer C Y'leri de gezeceğim. Belki diğer C Y'lerde de düşüyordur. Bir deneyelim bakalım. Böylelikle ork dişine iki buçuk M vermek zorunda kalmıyorsunuz. iki saat ork, cesur orklarda ork düşürmeye çalışmıyorsunuz. Ve en güzeli de vakit kaybetmiyorsunuz. Bütün C Y'lerde birer tane çıkıyor. Yani dokuz tane ork çıkıyor. Bir deneyelim bakalım. dokuz tanesini keselim. Evet, son C Y'mizde de bir adet ork buldum. Bakalım belki bundan düşer. Şöyle orkun dişimizi atalım. Şöyle vuralım. Evet, bir tane daha düştü <laughs> arkadaşlar. Ya bir şey söyleyeceğim. Biz böyle dokuz C ork farmı mı yapsak? Ne yapsak otuz levelde? Tanesi bir buçuk ikiye mi ediyor bunların? Gördüğünüz gibi dokuz C'den iki tane ork diş düşürdüm. Ha, hepsi bunların on dakikada bir burada spam oluyor diye biliyorum. Temiz para. Bunu bir düşünelim. Bunu bir düşünelim. Evet, ilk ork dişimizi biyoloğumuza vereceğiz. Çehirab. Ben bunun İngilizcesine bakmıştım. Dur bir daha bakacağım. Evet dostlar, tekrardan adını öğrendim. Biyolog Chagrip'in yanındayız. Biyolog Chagrip'in yanındayız. Biyolog Chagrip'in tam arkasındayız. Böyle bakıyoruz. Yüzünde memnuniyetsizlik var. Böyle, böyle bir kötü gözüküyor ama bakalım. Şimdi veriyoruz. Verdik. Bir diş buldu. İşte gördüğünüz gibi yani ufak hakaretlerle düşmanını sev, dostunu gafil avla değildi. O ga- düşmanını gafil avla, dostunu sev. Neyse. Neyse arkadaşlar, biyoloğumuzu da verdik.
Uzun lafın kısası bu videonun da sonuna geldik. Çok güzel bir videoydu. <laughs> Hatta en büyük kar ettiğimiz bu videoydu. Biliyorsunuz ki güneş özütlerimizi sattık ve güneş özütlerimiz gerçekten çok güzel fiyatlara sattık. Yani on bir, bir won on M'e sattık. Evet, tabii ki yerden bulduğumuz, kendi düşürdüğümüz beceri kitaplarıyla da olabildiğince yank elde ettik. Hedefimize ulaşmamıza çok az kaldı. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.